Heavy fighting continued throughout the night as U.S. Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Call of Duty 4 Modern Warfare bölümüne hoş geldiniz. Abi yeter, şunu yapmayın her zaman ya. Yeni başladık lan, bir durun. Hani benim hoş geldinim nerede? Hemen öyle mermi sıkıyorsunuz. Bu da benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Abi herif dibimize girmiş. Bomba atacakken yakaladım pezevengi. RPG nerede RPG? Göster kapayım. Göster, yok işte RPG. Vuramadım ya. Hoca o zaman ben şuradan gideceğim. Ya tankın arkasından RPG mi yedik? Aman aman beni ezme de. Çok sakat aslında burası ya. Ezebilir beni. Şu arabayı ben bir patlatayım. Abi ne bekliyorsun? Tanktasın işte, yürüsene. Biz önden gidip tankın önünü mü açalım? Dur lan dur, yine iş bana düştü değil mi? Ne yapıyorsun? RPG burada da helikopter gitmiş. Ne yapayım da RPG'yi?
Okey. Nerede diğer geri kalan nerede? Şu an için temiz. RPG almayacağım ya. Nereye tarıyorsunuz oğlum? Aa, sıçtı arabanın ağzına.
Bravo 6, possible ambush area up front.
Nope. Şu araba patlasın.
We'll, move up when you clear the area ahead of us.
Nice.
Over.
Abi pusu varsa temizleriz o zaman. No problem. Nerede?
Marines stand clear. We're gonna get some rounds into those buildings.
Göster yeter. Bu bir mesela bak.
Gunner, two-story building at 1 o'clock. Ground floor. Target acquired. Fire!
Arkadaşlar aptal mısın? Çekilsene oğlum, öleceksin bak şimdi.
Gunner, two-story building at 1 o'clock. Second floor. Target acquired. Fire!
Abi bomba düştü. Yanlış, bir de kendi bombamı aldım attım.
Gunner, three-story building, 11 o'clock, second floor. Target acquired.
Allahu Akbar mı dedi birisi, ben mi yanlış duydum ya? Çekil çekil.
Three-story building, 11:30.
Bak böyle vuracaksın. Oğlum çekil. Bir şey yaptın yok bari. Abi kulak mulak kalmadı ya. Bir daha yapma şunu. Bak herif sürüne sürüne hala ateş etmeye devam ediyor. Azimli bunlar ya. Bunlar bu savaşı kazanır hoca. Adamlar azimli.
Bravo 6, we're moving up. Roger that.
Oğlum demin arabayı kağıt gibi ezdin. Bunları da ezip geçsene.
Three-story building at 12:30, second floor. Target acquired. Fire! Gunner, three-story building, 11 o'clock, second floor. Target acquired. Fire!
Bu kim lan? Bunu birine benzettim de çıkaramadım şu an ya. Ay götüne başlayacağım. Çekil, çek şunu ya. Nereye kardeş? Abi benim daha güzel bir yer bulmam lazım şuradan ya. Şu ileriyi tam net gören bir yer bulmam lazım acilen. Ya böyle de güzel indiriyorum da bu kim? Adamlar arkamızdan geliyor, haberimiz yok ya. Bizdenmiş. Vallahi headshot'ı verecektim az daha. Of ne öldü be, kurtaramadık. Var mı daha şurada bir yer? Abi dolu. Bunlar nasıl temizlenecek?
Oğlum niye vurmuyorsunuz? Adam arkamdan geliyor. Ya bir haberim olmasa bıçağı yerleştirse. Bak bak bir tane daha geliyor. O bok çuvalı gibi yere yığıldı herif. Buradan gelmeye devam edecekler mi acaba? Ben ilerlemedikçe bunlar gelmeye devam edecek. Anladım ben. Anladı ben. Lan öl. Hop. Oğlum ne oluyor? Pusu işte bu bak. Pusu bu. Bizim yaptığımız pusu değil. O ne Allah aşkına? Çatışma yerindeki o tabancayla mı girdin sen ya? Adamlar seni keleşle tarıyor. Sen tabanca mı çekiyorsun? Ben bu arada ne yapıyorum burada hiçbir fikrim yok. Belki burada da biri vardır diye. Abi bir ihtimal. Nice ihtimal. Tamam bunlar öldü. RPG hala geçiyor ya önümden ya. Ne olur ne olmaz hop. Onun avradını! Korktum. Oğlum altıma sıçtım, o neydi öyle? Korkunçlu karı gibi çıktı pezevenk ya. Of bu sefer bak güzel yere attım. Nerede o beni demin bir dipçikle öldüren pezevenk nerede? Gel lan buraya. Gel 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 bak geliyor. Nice saklanıyorsunuz ya. Bak bir daha geliyor. Bak terbiyesize bak. Gel gel. Gel. Gel lan. Geri kaçtı şerefsiz. Abi bomba sesini hiç sevmedim. Yakında bir yerde değildir inşallah. Okey ilerideymiş. Öldürmek güzel de bunlar bitmeyecek. Sürekli böyle geldikleri için benim ilerlemem lazım. Bak bir daha geliyordu. Okey. Şuraya gidiyorum o zaman ben. Abi bu ne? Şu eve girmek aslında daha mantıklı. Da. Öyle bir dünya yok işte.
Bravo 6, this is War Pig. We clear to
Lan reload yapsana Barzo.
Roger that. Move up and hold position at the bend. Over.
He olacak.
Roger, moving.
Tamam buradan da gidelim herhalde. Bakayım. Yanlış gidilmezmiş.
Down from here. Bravo, head out back and flank him from the right.
Yo doğru. Yürü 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 yürü.
Target acquired. Fire!
İki ihtimal var zaten geri çekiliyorlarsa. Ya tuzak. Abi öldün. Öldün. Kaç oradan.
Target acquired. Fire!
Hacı kaç oradan. Abi. Aa, ölmedi adam, ölümsüz çıktı Rıza baba. Şunu bir el atın da ittirelim lan. Bak çocuk ittiremiyor lan. Kürdan gibi çocuk. Gergedan şuna bir kafa at. Ey maşallah, yemin ederim tosun gibi bir koydu. <laughs> Ağzına. Abi neden hep beni tarıyorsunuz ya? Şuna bir reload yapayım lan. Buradan gelmezler değil mi? İnş. 1. 2. Okey, machine gun'lar indi. Gerisi sizde beyler artık. Arabayı kim patlattıysa güzel patlattı da ölmemiş. Öyle araba patlatılmaz, böyle patlatılır. Araba patlatmak bizim işimiz. Şu kapıyı da büyük ihtimal kıracaksınız değil mi? At tekme. Beklediğim şey bu işte bu adamdan. Oh ne lan? Oh diye kod atma olur hayvan.
Hold right here. Enemy tank coming up the road.
Ha, tank geliyor. Bizim tank. Tank. Gelsene.
War Pig, Bravo 6. T-72 behind the building at your 10 o'clock. Can you engage? Over. Roger that, Bravo 6. I got him on thermal. Switching to manual.
Hah, geliyor. Abi bizimki otobüsü yıkıp geçecek herhalde. Bak bak, tam bir film sahnesi. Bak bize döndü şu an.
Taking the shot.
Öldük. Ölmedik. Kandırdık. Bağırın bakayım. <laughs> O ne lan, şempanze gibi seviniyor hayvana bak.
Nice shooting, War Pig. Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here.
Adam kurtarıcı melek gibi geldi ya.
Coming through.
Atlıyor muyuz?
Roger that, Bravo 6.
Herhalde atlıyoruz.
So, <laughs> are we there yet?
Bravo 6, second platoon is moving to rendezvous near your location.
Oğlum atlasanıza bir, ben atladım lan.
What's your status? Over.
Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway 4 and should make visual contact shortly with second platoon.
Elimi tutun da çıkayım bari. Kandırdınız beni ya. Aferin. Bitti mi lan bölüm? Oha, harbi bitti. What? Abi çok kısaydı.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw 2-5. The task force is moving in to capture Al-Assad.
Bu kadar erken bitmemesi lazımdı da.
It's all hands on deck for this one, so get on board, over.
Roger that. Marines, we just got a fix on Al-Assad's position. Everyone on board.
Aha, Al-Assad'ın yerini saptamışlar.
Let's go!
Çok heyecanlı. Ama maalesef bölüm sonu video sonu demek. Bir sonraki bölüme kaldı artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.